Merhaba arkadaşlar. Edebiyat 5 soru çözümüyle devam ediyoruz. Eser yazar eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar Edebiyat 5'te bu tip soru kalıpları gelir. Tahribi Harabat kiminin? Namık Kemal'in de hatırlasanıza Tahribi Harabat'ın özelliği neydi? Tahribi Harabat'ın özelliği edebiyatımızdaki ilk eleştiriydi. Hatırlayın bunu. Zafername Ziya Paşa'nın, doğru. İçli Kız bir kalsın. Sergüzeşt bir kalsın. Şimdi İçli Kız arkadaşlar Abdülhamit Tarhan'ın tiyatrosu. Sergüzeşt kimin de? Sergüzeşt Sami Paşazade Sezai. Sezai'nin eseriydi. Cevabımız Denizli olacak. Şemsettin Sami'nin en önemli eseri neydi? Edebiyatımızdaki ilk yerli roman olan Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat diyoruz ve o soruyu geçiyoruz. Yukarıda tanıtılan sanatçı bakalım kimmiş? Romantizmden etkilenmiştir. Edebiyatımızda vatan şairi. Vatan şairi olarak geçiyormuş. Kimdi arkadaşlar bu vatan şairimiz, kimdi bizim? Namık Kemal. Vatan şairi Namık Kemal. Şair-i Azam kimdi Tanzimat döneminde? Edebiyat 5 Tanzimat döneminde Şair-i Azam kimdi? Evet, şu an cevapları almaya başladım. Abdülhamit Tarhan'ı da unutmuyoruz. Tanzimat Fermanı'nın ilan tarihi ve ilan eden kişisi kimdir? Hangisine doğru verilmiştir? Bakalım. Tanzimat Fermanı'nın ilan tarihi. 1839'lar kalsın. Şunları gönderelim. 1839. Kimdi arkadaşlar? Sadrazam Mustafa Reşit Paşa'ydı. Unutmuyoruz, unutturmuyoruz. Devam ediyoruz. Hangisinin türü farklıdır? Tür, roman mı, hikaye mi, tiyatro mu, şiir mi? Buna bakacağız. Macerayı Aşk kimindi arkadaşlar? Abdülhamit'in tiyatrosuydu. Zavallı Çocuk kimindi? Namık Kemal'in tiyatrosuydu. Bu kalsın. Afife Angelik kimindi? Recaizade Mahmut Ekrem'in tiyatrosuydu. Küçük Şeyler Sami Paşazade Sezai'nin batılı anlamda ilk neydi? Batılı anlamda ilk hikaye. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Diyoruz ve devam ediyoruz. Hangisi roman türünde yazmıştır? Roman yazmıştır hangisi? Hangisi arkadaşlar? Ahmet Mithat Efendi biliyorsunuz zaten ne demiştik bu adam için? Yazı makinesi demiştik. Yazı makinesi. Devam ediyoruz. Hangisinde yanlış batılılaşma konusu ele alınmamıştır? Evet, yanlış batılılaşma konusu ele alınmamıştır. Araba Sevdası arkadaşlar. Araba Sevdası Recaizade Mahmut Ekrem'in, değil mi? Yanlış batılılaşma konulu eseri. Felatun Bey ile Rakım Efendi. Bak dikkat et. Anlatırken de öyle söyledik. Bey batı tabiri, Efendi doğu tabiri. İşte doğu batı çatışması. Şıp Sevdi arkadaşlar yine yanlış batılılaşmayı işler. Edebiyat 6'da göreceksiniz onu. Cezmi edebiyatımızdaki ilk tarihi romandı.
Kimindi? Namık Kemal. Evet. Diyoruz ve devam ediyoruz. Şinasi ile ilgili hangisi yanlıştır? Şinasi zaten biliyorsunuz bu dönemin baba ismi. Yaptığı yeniliklerle edebiyatımızın batıya açılmasında önemli rol oynamıştır. Zaten bizim edebiyatımızı batıya açan en önemli eleman Şinasi'dir. Eyvallah. İlk özel gazete neydi? Çıkarmıştır. Neydi? Tercümanı Ahval. Değil mi? Kaç yılında? 1860. Tanzimat Edebiyatı kaç yılında başlamıştı? 1860'da. Yani ilk özel gazetenin, Şinasi'nin ilk özel gazeteyi çıkarmasıyla Tanzimat Edebiyatı başlamıştı. Noktalama işaretlerini ilk defa kullanmıştır. Şair evlenmesinde yazım ve noktalama işaretlerini kullanıyordu. Yazım kurallarını kullanıyordu. Arkadaşlar romanlarında aşk konusunu işlemiştir derken bakın biz her zaman şunu söylüyoruz edebiyat dersi için. Özellikle lys edebiyat için. Lys edebiyat için. Arkadaşlar bir yazarın, bir şairin olan eserlerini bileceksiniz ya, olmayanlarını da bileceksiniz. Mesela Şinasi'nin romanının olmadığını bilin. Anlaştık mı? Aşk konusu falan şunları salla. Adamın romanı yok kafadan. Bunu bileceksin, cevaba ulaşacaksın. LYS'de yapar bunu, bilginiz olsun. Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci döneminde hangi tür gerilemiştir? Arkadaşlar Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci dönemi kaç yılında başlamıştı? 1876. Burada ne var arkadaşlar? Burada tarihi bir olay var. Nedir? Meşrutiyet var. Meşrutiyet. Birinci meşrutiyet. Kim var tahtta? Tahtta kim var? İkinci Abdülhamit. İkinci Abdülhamit dönemi nedir arkadaşlar? Baskıcı dönemdir. Sansür dönemidir. Sansür döneminde senin hangi türün geriler? Hangi türün geriler? Tiyatro türün geriler. Çünkü niye? Niye? Tiyatro bilgilerin, düşüncelerin halka iletilmesinde en yararlı araçtır. Zaten Namık Kemal tiyatroyu ne olarak tanımlamıştır? En faydalı edebi araç olarak tanımlamıştır. Cevabımız bundan dolayı tiyatro olacaktır. Şair Evlenmesi kimin tiyatrosuydu arkadaşlar? Şinasi'nin tiyatrosuydu. İlk tiyatromuz değil mi? Batılı anlamda ilk tiyatromuzdu. Ve geldik blog kısmımıza. Edebiyat 5 soru çözümü de burada bitmiş oluyor. Arkadaşlar YouTube'dan bize abone olmayı unutmuyorsunuz. Bizim videolarımızı bolca izliyorsunuz sınava girmeden önce. Instagram, Facebook, Twitter'dan da bizleri takip ediyorsunuz. Google Plus'tan da Açık Lise TV sonunda 2V olacak şekilde bizleri takip ediyorsunuz. Sınavlarınıza bu şekilde giriyorsunuz. Teşekkür ediyoruz.